Artık deve senindir. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhüma anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle bir yolculuk yapıyorduk. Ben babama ait olan ve binilmeye henüz alışmayan genç bir deveye binmiştim. Deveye söz dinletemediğim için o ikide bir kafilenin önüne geçiyor, babamsa onun ileri gitmesine engel olup geri çeviriyordu. Deve yine öne geçince onu tekrar geri çeviren babam, "Abdullah, Allah'ın elçisinin önüne kimse geçemez" diyordu. Bunun üzerine Resul-i Ekrem babama, "Şu deveyi bana satsana" buyurdu. Babam, "Ey Allah'ın elçisi, o senindir" dedi. Resul-i Ekrem tekrar, "Şu deveyi bana sat" buyurdu. Bunun üzerine babam deveyi ona sattı. Hazreti Peygamber bana seslenerek, "Abdullah, artık deve senindir, ona istediğin gibi binebilirsin" buyurdu.